Şimdi yangınlar bir son dakika olduğundan dolayı ben evvela bir yangınları anlatayım, ondan sonra Atatürk'e gireriz, anlatırız. Şimdi şöyle, yangınlarla ilgili bir tane fotoğraf vardı. Onu paylaşabilir misin? Paylaştım ben daha doğrusu, pardon. Şöyle atayım ben, sahneye eklediğim ben. Hatta kendimi kenara alayım. Şöyle, şu. Doğru mu? Tamam, tamam. Şimdi fotoğraf, bu fotoğrafta kim yok? Ona bakıyorum. Kim yok? İskandinavya yok, evet. Avrupa komple yanıyor. İtalya yanıyor. Afrika yanıyor. Mısır yanıyor. Rusya yanıyor. Sibirya'ya kadar yangınlar var. Romanya'da yangınlar var. Bulgaristan'da var. Almanya. Abi Avrupa'yı saymıyorum. İstisnasız tüm ülkeler. İtalya'da çok büyük yangın var. Bunları niye sayıyorum ben? Hayvanın oğlu çıkmış sosyal medyada Türkiye'deki yangınları damacanayla söndürmeye çalışıyor halk. Devlet yok. Tayyip uçak almıyor, yangın uçağı o almıyor diye orada yazıyor. Devlet yangınlar sabotaj sonucu değil diyor. PKK üstlenmiyor. Daha önce İngiltere'nin ve İsrail'in fonladığı ortaya çıkan Reuters haber ajansı, sadece o. Yangınları ateşin çocukları diye bir çocukları çıkarttı diyor. Ülkenin bütün Atatürkçü Kemalistlerinin %90'ı, sosyal medyadakilerin tamamı biz Türk devletinin evladı değiliz. Biz ateşin çocukları, o yangınları çıkaranlarla beraberiz dercesine, biz onların sözcüsüyüz, onlar yakar, biz de onların yaktığı ormanlar üzerinden devlete saldırır dercesine, bütün dünyada yangınlar varken, bunun hiçbirisi sabotaj değil. Kalkıyorlar Türkiye'dekiler sabotaj diyorlar. Bilimden falan bahsediyorlar ya, tarih bunlar kadar sahtekar, yalancı, düzenbaz görmemiştir. Neden? Çünkü profesörler, bilim adamları çıkıp diyorlar ki hava çok sıcak, otlar zaten durduğu yerde kavrulacak duruma gelmiş. Bir cam kırığı. Ulan hangi Müslüman alkol içiyor da cam şişesini kıracak da atacak? Bir cam kırığı bir ormanı yakar diyorlar bilim adamları. Neden? Çünkü rüzgar var. Bak otlar kuru. Böyle Kemalist de böyle malı anlatır gibi anlatmak lazım. Oğlum bak bu harita burası. Görüyor musun burayı bak. Bütün Avrupa Sibirya'ya kadar yanıyor ki mal. Kemal. Yanıyor oğlum her yer. Tamam sen Türkiye, terörsüz Türkiye istemiyorsun. Sana PKK'nın vurması lazım. Sen oradan da Tayyip'i atacaksın. Neden? Ruh hastasısın. Yani Tayyipofobin olmuş senin. Erdoğan sanki neyse. Tamam sen ruh hastasısın sen. Tamam da oğlum. Abi sen bir onurun, şeref, itibarınız yok mu? Tamam doğru, evet ananızdan çıktığınızda babanızın koyduğu ismi de alamıyorsunuz. Soyunuzdan utanıyorsunuz demek ki. Atatürk olmasaydı baban kim bilemezdin diyorsun ama babanın kim olduğunu bilmiyoruz. Çünkü alamıyorsun, korkuyorsun. Hem de titriyorsun, maske takıyorsun. Yaşı 18'den aşağı çocuğa maske takıp git ölümle tehdit et diyebiliyorsun. Ama yani kendi içinizde baş başa oturduğunuzda en azından şunu deyin ya. Benden nefret ediyorlar ya, oradan gideyim. Ya bu nefret ettiğimiz Fatih Tezcan bile bizi itin götüne sokuyor. Rezil ediyor. Şerefimizi, haysiyetimizi beş paralık ediyor. Neden? Lan dünya yanıyor. Niye PKK yaktı diyorsun? Niye? Neden?
Ne geçecek eline? İsrail, İngiltere, Yahudi ile İngiliz'in bilmem neresine takılmışsın 100 senedir. Kendi devletine hainlik ediyorsun. PKK yaksa bile yakmadı diyeceksin. Neden? PKK'nın merkez komitesi vermiyor bu talimatı çünkü. İsrail'in para indirdikleri veriyor. Niye şerefsizlik yapıyorlar? Neden? Niye şerefsizlik yapıyorlar? Buyur. Avrupa yanıyor diyorum ya. Şuraya bak. Mısır yanıyor. Afrika yanıyor. Sibirya'ya kadar yanıyor. Ya PKK üstlenmiyor ya. Kemalist üstleniyor. Yok diyor PKK yaktı. Evet. Sonra da böyle yapıyor. Şimdi isim vermeyeyim. Bir tane var. Ben cezaevindeyken benim arkamdan konuşmadı. Cezaevinde adamın arkasından konuşmam dedi. Bak sırf ondan dolayı <laughs> vermiyorum ismini. Ya o da çıkmış diyor ki Allah diyor PKK'yı savunan kim varsa belasını versin falan. Ne o? Terörsüz Türkiye'den dolayı. Ya Max olayı ben sana kısasını anlatayım. Yani doğrusunu anlatayım. Sabotajdan çıkmamıştır. Çıkan varsa da İsrail her zaman olduğu gibi Türkçe bilen elemanlarıyla oturmuştur. 3-5 tane affedersin piçle anlaşmıştır. Yaktırmış olabilir İsrail. Yapar. İngiltere ile beraber yaparlar başka. İran girmez bu işe. Ondan sonra tamam bunlar Reuters'e de parayı indirmişlerdir. Çünkü Reuters daha önce İngiltere'den para aldığı ve İngiliz devletinden para alarak bazı konuları daha fazla vurguladığı, öne çıkardığı bu medyada, gazetecilikte bu başlı başına bir skandaldır. Yani bu telefon çalıp da birisi benden bir şey isteyebilir gazeteci olarak. Bu konuyu işte diyebilir. Tamam. Ama bir devlet yetkilisi, yani devlet para indirip de bu konuyu işle dediği anda o bizim için utançtır o. Allah'a hamdü senalar hiç olmadı. Bunu siz yapabilirsiniz bana. Devlet yapamaz. Çünkü ben bütün Türkiye'deki en farklı gazeteciyim. Benim paramı, bizim desteğimizi siz gönderirseniz biz yayın yapabiliyoruz. Bu yayın burada eğer oluyorsa o sizin desteğinizle oluyor. Destek olmadığınızda yayınlar kesildi biliyorsunuz. Destek olursanız eğer devam eder, rahat ederiz. Daha rahat eder benim kafam. Daha kolay bir şeyler yapabiliyorum. Bak şimdi başladım. Ama bu crowdsourcing sistemidir. Anlatıyorum. Sizden para gelir, sizden bilgi gelir. O bilgiyi, bunu istihbarat gelir yani. Bunu işleyebilirsiniz dersiniz siz. Bunu ben getirdim Türkiye'ye. Altta geçiyor. Bak destek olun diye yazıyordu. Bunu Reuters yapamaz. Şaka. O olmaz. Ağır rezillik. Çok büyük rezillik. Gazetecilikte bu ağır, çok büyük namus. Olmaz. Sen çünkü özel bir şeysin sen. Bir kanal, özel bir kanalsın. Özel bir işletmesin. Sen İsrail'den para alarak Türkiye'deki ormanları PKK yaktı diyemezsin. Neden? Onu da anlatacağım. Arkadaşlar önümüzdeki hafta ben bu iki konuyu birleştireyim de yayının en başında. Önümüzdeki hafta Terörsüz Türkiye'de bir başka türlü bir klasmana geçeceğiz. Türkiye başka türlü bir kategoriye geçecek. Bu kategori teröristleri, PKK'lı teröristleri teslim olurken göreceksiniz. Bu 1984'ten beri yani 41 senedir ilk defa olan bir şey olacak. Teröristler teslim olacaklar, silah bırakılacak. Bunların yani bırakıldığı videolar belki de bırakılmıştır. Bekletiliyordur Belli başlı bazı görüşmeler ve güvenlik sebebiyle onları önümüzdeki haftadan itibaren siz görmeye başlayacaksınız. Bunlar görülmeye başlandıkça Türkiye'de farklı bir hava esecek. Bu ülkeyi 100 sene önce esir aldı CHP. Bu esir aldı lafım ben anti Kemalistim falan diye acaba yanlış anlıyor musunuz bunu? Yani bu yanlış anlaşılır bir laf mı? CHP ülkeyi esir aldı lafı yanlış anlaşılır mı? Abi esir almak şöyle oluyor ya, boynundan alıyor, kafaya silahla bir yere kapatıyor ya. Yani en anlamaz Kemalistin anlayacağı şekilde anlatayım. Mustafa Kemal 1923'te geldi. Silahlı askerleri, polisleri vardı. 13 milyon insanı kapattı abi ülkeye. Seçim için diyor. Hastırın lan dedi, şimdi gidin oturun dedi yerinize. Çıkart bakayım dedi şapkayı, tak bakayım şapkayı dedi. Dedi o bütün dedi o şeylerin evlilik mevlilik çocuk mocuk falan bile onları da değiştiriyorum ben dedi. Aklına geldi bugün Tanrı Uludur geçeyim bakayım. İptal lan Allahu Ekber falan değil lan dedi. Şimdi adam ülkeyi esir aldığı nasıl anlatırsam mesela ben. Bu esir almak mı değil mi onu sorayım ben. Esir almak. Bu esir almak. Yani bir milleti nasıl esir alabilirsin başka? Esaret, esare yani esir oldu. Nasıl esir alacaksın? Abi Osmanlı subayıydı ama o işi de bıraktı. Dedi ki ben Osmanlı'yı da yıkıyorum, devletini de yıktı. Mensup olduğu devleti yıktı. Mensup olduğun devletin meclisi vardı, ben meclisi de tanımıyorum dedi bir subay olarak falan. Şimdi uzatmayayım biliyorsunuz, birazdan zaten çok uzatacağım. Birazdan çok güzel uzatacağım şimdi. Çok güzel yapacağım. Ay iyi de yani tamam ağzımdan kaçtı, ne linç etmişsiniz beni hemen. Tamam kusura bakmayın. Ya tamam ağzımdan kaçtı. Benim küfürlü konuşmam meşhurdur da siz şahit olmadığınız için. Benim şöyle ya, ben sohbetli konuşmalarımda çok güzel yeri geldi miydi oturturum yani hiç. Ama öyle değil mi yani? 150 kişiyle bakar mısın Cumhuriyeti kurar mısın? <laughs> 150 kişiyle Cumhuriyeti kurdum. Mecliste kaç kişi var? 500 kişi mi falan var? 150 kişiyi topluyor. Hadi Cumhuriyet kuruyoruz. Niye? İngilizlere söz verdik. Hadi diyor. Tamam. Hilafeti falan kaldırıyor. Niye İngilizlere söz verdim ben diyor. Allah, yanındakiler biliyorlar yani onu. Neyse. Yok be! Adama tapılıyor diyor. Nüfusun yarısı onun yolunda ve yaptıklarını haklı görüyor. Lan kim? <laughs> Anadolu'ya git. Atatürk'ten bahset. Tabii diyecek ya. O şey yaptım. Ne olur anladın mı? Devlet mi diye bakar. İstihbarat mı memur mu diye bakar. Birebir otur bakayım. Bir çay koy bir yere, bir tütün saralım da bir sigara sar bakayım. Bütün Anadolu Atatürk. Hiçbir Anadolu'da hiç kimse Atatürk'ü sevmez. Kim Atatürk'ü seviyor? Anadolu'yu gezmemişsiniz. Öyle Konya, Bozkır falan filan öyle dindar yerler değil. Anadolu'nun büyük çoğunluğu Atatürk'ü sevmez ama konuşmaz, korkar. Ne Atatürk diyor ki halkın %50'si. Yok öyle bir şey. Uzaktan yakından alakası yok. Değil. Eğer dediğin gibi olmuş olsaydı Atatürk'ün anasını sülalesine söven Dem'le nasıl işbirliği yaptı CHP? Ne alakası var? Atatürkçüler nasıl beraber halay çekiyorlardı Abdullah Öcalan bayraklarıyla. Yok diyorum öyle bir şey size. Yok öyle bir şey yok. Kim diyor ya %50 %50? Ne alakası var? Ülkede aleyhte böyle bir bilgilendirme kampanyası falan olsun mesela. Benim gibi 10 tane falan çıksın. Televizyon ana akım medya çıksın. Büyük tartışmalar falan yapılsın. Mustafa Kemal'in hatırasının buradaki ömrü 3 ay sürmez. Bir mevsim yok. İlk bir ayda bilgilenme olur. İkinci bir ayda halk kendi arasında tartışır. Üçüncü ayda gider. Düşer çünkü bilinmeyenler çok fazla işte. Biraz sonra işleyeceğiz onu.
Şimdi bu yangın meselesinden gidiyordum da yani ne oldu? Yani ülkeyi işte yakıyorlar falan, evet terörsüz Türkiye. Şimdi önümüzdeki haftaki olayı anlatayım ben size. Birilerine yaktırıyorlarsa eğer devlet elektrikten diyor. Tamam ama yaktırıyorsa, sabotaj varsa İsrail, İngiltere, tamam işte yaktırıyor. Oradan haber kanalı ajansına, Reuters'e Ateşin Çocukları. Soruyorum, Ateşin Çocukları kim? PKK'yı en iyi tanıyan adam bile ama Ateşin Çocukları diyor olsa bilmem nenin çocuklarıdır diyor. Yok kardeşim böyle bir şey. PKK ile girilen yer şu anda terörsüz Türkiye. PKK silah bırakırken gidecek ormanları yıkacak. Yok Türk değil. Bir de olsa dahi zaten buna sadece AK Parti, MHP kitlesi karşı çıkabilir. Ateşin çocukları, ateşten bahsediyor. Kim yani? Kim? CHP'nin çocukları. Seçimde ittifak yaparken bize mi sordunuz ulan? Tayyip Erdoğan'a küfürler ederken, Bahçeli'ye yalaka derken, 50 tane hakaret ederken, seçim sandığının başına biz fazla çocuk yapmadık. Kürtler kaç kardeşler, hem onlar silah kullanmayı da biliyorlar diye. He? WhatsApp'larda yazışmalarınızı patlattım ya yazışmalarınızı. Bize mi sordunuz ulan? Şimdi orman yakmasına. Seçimde ülkeyi beraber yakacaksınız. Bir araya gelseniz o serbest. Seçimden sonra PKK yakınca PKK ile terörsüz Türkiye yapıyorsun. Allah belanı ver. Ya insanda ar olur, ayağı olur ya. İnsanda bir damar olur ya. Dur ya. Bu kadar hızlı nasıl abi? Yapmayın ya. Tamam, Mustafa Kemal'in askerlerisiniz tamam. Bu kadar hızlı kıvıramazsınız ama ya. Yapmayın ya. Dansözlüğün de bir şerefi olur ya. 2 sene önce beraberdiniz. 2 sene önce ne oldu? O zaman da ormanlar yanıyordu. Niye seçimde ittifak yapmıyoruz demediniz? Duymuyorum bu kulağıma söylüyor. Niye seçimde ittifak yaptınız o zaman? Ormanlar yanarken seçimde ittifak yaptınız siz. Evet, cevabı alayım. Olmuyor mu? Buna da mı cevap veremiyorsunuz? Anca Twitter'dan gel ana avrat küfür milletin. İşte neymiş? Evvela karılarımızı tecavüz edeceklermiş, ondan sonra bizi öldüreceklermiş. Öyle yazıyor. Distas da var bir tane. Götberk. Öyle yazıyor. Bir de İptaca'ya yazıyor. Anlattım sana neler olacağını. O yazmadı zaten o. Gelmiş bir de bana mesajdan ayak yapıyor, yalvarmaya çalışıyor. Bana böyle diyorsun diye ama diyor burada diyor, onu anlamadım. Link gelmemiş, boş mesaj. Kafası mı güzel nedir diyor işte diyor. Birisine diyor bir şey söylemişler de sinirden yarım yamalak okudum gönderdim. Ruh hastası mıdır nedir ya? Tamam mıyız? Bir tek Türkiye yanmıyor. Ve özellikle bizim vatan evlatlarına bir şey söyleyeyim. PKK yaksa dahi böyle bir durumdayken devlet PKK yakmadı. Yani PKK'nın içindeki satın alınabilir unsurlar PKK'nın karargah talimatı olmadan, yani PKK terörü bunu orman terörüne çeviriyoruz demeden bunu yapsa dahi eğer devlet elektrikten çıktı, kontaktan çıktı diyorsa kontak konuşmalıyız. Bu ilmi siyaseti lütfen kuşanalım artık. Bazı arkadaşlarımız bazı şeyleri çok geç anlıyorlar. Ya dürüstlük adına öyleyse öyle diyelim. Yani tamam diyelim.
Abicim adamlar silah bırakıyorlar diyorum. Askeri polise ateş etmeyi bırakıyorlar. Gidip ormanı niye yaksın? Akıl var, mantık var değil mi adam zaten? Belli bir konuda anlaşma olmuş sen demiş. 41 senedir buradasın. Benim artık İHA'm siyahım var. Bak ben seni istediğim vakit öldürebiliyorum. Mağaralarda boş yere helak olma. Bak şimdi İsrail sana 3 kuruş para daha verecek. E sen şimdi yine bana saldıracak. Ben senin bu sefer beynini çok kötü ezmek zorunda kalacağım. Hani öyle böyle değil böyle İsrail'e kaçacak duruma getireceğim ben seni. E yapma. Sonuçta bu vatandaşsın. Anneniz babanız da Mars'tan Jüpiter'den gelmedi. Hani illa birisiyle çalışacaksan bırak silahını. Eğer asker polisi öldürmediysen geç orada başka türlü bir durum olsun diyor devlet. Onlar da tamam diyorlar. Şöyle bir şey yok ki. Sıkıntı yok ki. Sıkıntı başka yerde var. Sıkıntı nerede? Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Sıkıntı başka yerde. Anlatacağım.